Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar sizlerle beraber söylediğim gibi soru cevap videosu geldi arkadaşlar. Zaten iki kişi bana sormuş ama üç tane soru sormuş her iki arkadaşımız da. Size iki tane duyuru yapmak istiyorum. Ben kulübümü çoktandır açmışım zaten. Ama yine de söylemek isterim. Kulübüme katılırsanız sevinirim. Ve benim bu bildiğim gibi bazenleri gelin. Mesela ben PK XD oynadığımda bu bildiğim gibi artık gelenleri hediye veriyorum yani. Haberiniz olsun. Yani bazenleri hediye veriyorum. Her zaman hediye vermem. Canlı yayın açabilirsem bugün belki canlı yayın açabilme ihtimalim var. Neyse, hemen videomuza geçelim. Şimdi Eylül Nisa diye bir arkadaşımız bana 3 tane soru sormuş. Hemen cevaplayalım. Kaç yaşındasın demiş. 11 yaşındayım. Kaçıncı sınıfsın? 6. sınıfım. Hatta 6D sınıfına gidiyorum. Hangi ilde yaşıyorsun? Ben Şırnak ilinde yaşıyorum. Sorum bu kadardı. Şimdi Betül Şahin arkadaşımızın sorduğu soruları cevaplayalım. Burcun ne? Bildiğim kadarıyla benim burcum boğa. En sevdiğim YouTuber kim? Size komik kaçabilir ama benim en sevdiğim YouTuber Ayşem Ece Arı. Gerçekten videoları çok güzel. Size de öneririm. En nefret ettiği kişi kim? Okulda bir kız var. İsmini vermek istemiyorum. Öyle yani. En nefret ettiğim kişi o. Arkadaşlar video bu kadardı. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Mutlu kalın.